Merhaba herkese. Evet, bugün vlog çekmeye karar verdim. Ben pankek yaparken bunun sebebini anlatacağım size. Aslında uzun süredir kitap videoları çekiyorum ama çok da izlendiği söylenemez yani. Birkaç arkadaşım bir de arada sırada işte tek tük yorum atan olursa izleniyor. O yüzden yani böyle okuldaki bir günümü çekmek de istedim. Hem hatıra da olur diye düşündüm. Aslında bugün çok iğrenç bir ders programımız var gerçekten. <laughs> İlk iki saat matematik. Ondan sonrası da kötü. Ama yani bilmiyorum, bugün olsun istedim. Çünkü bugün arkadaşımla birlikte kütüphaneye gideceğiz falan. Birazcık daha diğer günlerime göre farklı bir gün. Yine çok sıradan bir gün aslında. Aslında bunu da göstermek istedim. Bir sosyal bilimlerde, bir lisede <laughs> sıradan bir gün nasıl geçiyor bir lise öğrencisinin. Yani umarım seversiniz. Geç kalacağım. Aşırı rahat giydim. Olsun. Maske almayı unuttum. <laughs> Okulda nasıl çekeceğim bilmiyorum. İnsanların yanında normalde çok utanırım. Ama bu sefer daha özgüvenli olacağım. Edebiyat şeyini çekeyim biraz.
İşte burada.
Evet, edebiyat köşemiz burası.
Şu an video çekiyor musun?
Evet, çekiyorum.
Ne? İlk defa video.
Video çekiyorum.
Ay, gelin arkadaşlar, sosyal bilimleri gezin.
<laughs> Hadi geçtik. Yağmur sendeyiz.
Arkadaşlar biz on birinci sınıfız.
<laughs>
Bak size geldi.
El salla.
Bana kesersin, çok saçma.
Hayır, niye keseyim? Evet, seni takip ediyorum.
Allah'ım ilk defa bir...
<laughs>
Çok utanç verici, çok utanıyorum. Evet arkadaşlar, şuradan dışarı çıkacağız.
Her şeyi anlatma.
Daha iyi geliyor. Evet arkadaşlar, burası bizim bahçemiz. Tezek kokuyor. Gerçekten çok havalı ya.
Güneş var. Çekeyim misin?
Sen de gel.
<laughs>
Sunum o zaman ver.
Evet, ne demek istersiniz?
Ama video mu?
Evet. <laughs>
Hayır, fotoğraf istiyoruz biz.
Tamam, fotoğraf da çekerim. Ne sorayım? Ee, sosyal bilimleri önerir misiniz gelmek isteyenlere?
Yani evet, öneririz. Güzel yer ya. Boşta kalmak.
<laughs>
Hazırlıklar zorunlu olsa çok daha güzel olurdu bence. Hazırlık okuyun, pişman olmaz.
Evet.
Trigonometri işliyoruz. Evet, burası sınıfımız. Dur bir yaklaştırayım mı? on bir. Şimdi dersimiz psikoloji, değil mi? Gelin. Niye kaçıyorsunuz? Gelin.
Yok yok.
Yok yok sağ ol.
Biz kamera arkasında iyiyiz.
Başlattın mı?
Kamera arkası ekibiyiz.
E, tek başıma mı? Ne konuşayım ben tek başıma?
Sabri git.
Gel.
Sabri git.
Bu kadardı.
Bir bahçeye al istersen biraz.
Alayım.
Okulu tanıt. Bak çok mantıklı bir konuşma. Okulu tanıt, evet.
E, okulu tanıt, evet.
Okulun neresini tanıtayım ya? Okul işte. <laughs>
Anlat.
Hazırlık okumayı tavsiye et.
Hazırlık okumayı tavsiye edeyim mi sizce?
Evet.
Etmeli miyim?
Bence etmelisin.
Etmelisin.
Et.
Eğer bak İngilizce ders olarak görmeyin. Bir ders olarak görürseniz gitmez. Yani böyle mesela biraz bana yardımcı olun.
Ya hazırlık yıllar, yılı bir biraz boş geçiyor.
Eğlenceli.
Ve hayatınızda en güzel yıl olabilir mesela. Yeni dil öğreniyorsunuz zaten. Başka bir dil de ekleyebilirsiniz.
Zil çaldı, girmemiz lazım.
Sağlıklı beslenmek adına kendime salata yaptım. Sonra bir baktım annem yanında börek koymuş.
Sağlıklı beslenmek değil de patates salatası yani. Neyse.
Ama sonuçta salata.
Yani bu da bir şeydir. Hiç karbonhidrat almayalım mı? Biz de ne yapalım?
Her gün karbonhidrat alan biz.
<laughs> Biz de iç, içimiz dışımız ekmek şey oldu.
Ah, şu an.
Ee, evet.
Seni çekiyorum, sınıfımızı çekiyorum, Yağmur'u çekiyorum.
Ben çekeceğim. Verecek var mı?
Sınıfımızı çekiyorum, evet.
Video mu? Ya.
<laughs> En çok Yağmur'u çekiyorum, en çok Yağmur'u çekiyorum.
Ama ayıp oldu. <laughs>
Yalnız bu videonun yıldızı aynen ya.
Ya niye böyle oldu?
Yıldız.
İçine de sokmasan kamerayı.
Arkadaşlar evet.
Şimdi Eda'yı çekiyorum. <laughs> Melike'yi bir daha çekiyorum, bir daha Sude'yi çekiyorum.
Ay şey herkesin önerilenlerinde çıkmıştır, YouTube önerilenlerinde.
Kendi gölgemi çekiyorum.
Bir tane bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir lisede şey yapan lise, evet, çekim yapmışlar falan.
Aa evet evet. Bana da çıktı. Onun gibi o işte.
iki bin iki yılında değil miydi o? seksen dokuz yılı diye hatırlıyorum.
Şu an kaydediyor musun?
Hı.
Evet.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Herkes o kadar samimi ki tüm okulu geziyorlar, hepsi el sallıyor falan.
Evet.
Şimdi herkes böyle hayır beni çekme, beni çekme falan oluyor. O çok.
Çünkü o zaman yokmuş kamera.
Evet.
Hadi dışarıyı çekelim, koridoru çekeyim. Salla.
Evet.
Kameraya el salla. <laughs>
Tamam artık sen yeni bir YouTuber'sın. <laughs> Sana bırakıyorum.
Evet. Koridoru çekiyorum, burada oturma yerleri.
Emine Hoca'yla röportaj alalım. Hocam bir röportaj alabilir miyim?
Hocam şu an videodasınız. Video
El sallayın hocam. <laughs>
Çekmemiz uygun mu? Çekmemiz uygun mu? Sıkıntı yok.
çektikten sonra sormamız.
Neyle ilgili? Evet.
Hocam yayınlayalım.
Hiçbir şey.
Şöyle öyle siz görünce.
Okulu tanıtın.
Altı. Ben mi çekiyorum?
Çek hadi. Ben seni beğendim, iyi bir kameraman oldum.
Sallıyorum kamerayı elinde full.
Sallama.
Ya niye?
Bak biraz titretmeden böyle iki elinle birden tut.
Ben de seni çekeyim birazcık var.
Tamam.
İki elinle birden tutarsan titremez.
Tamam.
Biraz da bana ver. Ya ben de seni çekeyim birazcık.
Ay beni çekme. Ben kameramanım. Kameradan görünmez. <laughs>
Yağmurun dibine sokuyor da şöyle.
Yakın çekim sevmiyorum. Yakın çekim sevmiyorum.
Ne?
Vakit daha var mı? Kaçta çalıyor?
Var herhalde. Bakayım.
Kaç çalıyor?
yirmi beş geçiyor.
Neredeler?
Tam şu an çaldım yirmi beş.
Seni çekeyim.
Okula şeker yiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ben ayrı bir şekilde okulu gezmek istedim. Burası edebiyat şeyimiz. Evet arkadaşlar, böyle bir okuldayız.
Bunlar bir yere gidecek mi bu arada?
Yayınlayacağım bir kısmını ama kesebilirim.
Ne?
Kübra, el salla.
Bugün kaç izleyicin var?
üç yüz otuz beş falan.
Aa, bayağı iyi.
Buradan ne gönderiyoruz? Melike'yi izleyin diye mi?
Hep hayalim. Abone olun.
Abone olalım evet arkadaşlar.
Hep hayalimdir. Kapatıyorlar ya. Aynen.
Ben de kendimi ters çekeyim. Neden yaptım bilmiyorum bunu.
Sosyal mesafeli olmaydı.
Evet.
Evet.
Şöyle.
Büşra el salla. Beni çek. Ben yıldızım burada.
Yıldızımı hızlı.
Merhaba. Evet arkadaşlar, kolay
El sallayın size.
Kolonyamızı çekebilir miyiz?
gösterir misin? Bak nasıl fısladığını. Çok
Markayı da alalım. Markayı da alalım.
Ya Eyüp Sabri Tuncer arkadaşlar. Tek bizim sınıfta var. Özel.
Eyüp Sabri bize sponsor olmak isterse.
bize sponsor.
Ya. Tuncer'in diş macunları çıkmış. Bize diş macunu göndersin birer tane.
Gerçekten mi?
El sabunu varsa el sabunu göndersinler. Okulda sabunumuz yok.
O da var. Okulda sabunumuz yok ya.
Buradan şikayet söylüyorum.
Evet, şey Çınarlı Merkez. Bütün temizlik ihtiyaçlarımızı karşılar.
Dur bir daha söyle.
Sen nereden biliyorsun ya?
Bir daha söyle.
Adresi ver.
Hadi ver adres ver.
Verme verme. Bulurlar bizi, verme.
Size gerçekten sponsor veriyorum.
Saatleri.
Hayır sen.
Sen busun, sen busun.
Elimi de çek burada.
Ha.
Sen busun.
Musun? <laughs> Kimse tuz değildir.
Anlayamıyorum sizi gerçekten. Hey. <laughs>
Kimse tuz değildir.
Sen sen busun.
Hemen alıyoruz.
Ya ben bir şey söyleyeyim.
Evet, harika menümüz. <laughs> Ne dedikodusu yapıyorsunuz ya?
Hı?
Burada bir şey çekiyorum. Bir bana dönün.
Hı?
Ne var menünde? <laughs> Söyle.
Ya hayır, beni yemek yerken çekme, hoşlanmıyorum.
Ya benim de ya.
Yemek yerken.
<laughs> Bu kahveyle çiğ köfte. <laughs> Bu kahveyle şey.
Benim.
Biz ablalar olarak black coffee. <laughs>
Aa evet.
Üzgünüm, ben şekerli bir şeyler istedim.
<laughs> Yalnız ders çalışmamızdan çok burada oturmamız.
Evet.
Ya ama bir, bir hafta böyle yapmayız. Bir ilk hafta alıştırmaydı.
Ya yemek yiyoruz ya.
Alıştırma. Peki.
Burada koymayacağım değil mi? <laughs> Ne oldu koyma.
Merak etme, annem izlemez. <laughs>
Ya hayır. Annemin izlemesinden de ben utanırım.
Ha, yemek yerken çektim.
Bir de Melike patlıyormuş böyle bir sürü takipçi. Hepsi herkes izliyor.
Bilemiyorum. Neyse.
Gerçi bir kitap kanalının en fazla
Kapatalım.
Melike.
yüz bin falan takipçisi olabilir de neyse. Evet, burada bir kız var. Kedi aşığı.
Ya bakar mısın? Yeşil yeşil.
Bizden çok kedileri seviyor. Aa git.
Tamam hiçbir şey yok.
<laughs> Melike yapma, üstüne geliyor. <laughs> Bu da Melike, kedilerden korkan kız.
Tamam ya, iniyor. Gel. Gel. <laughs> Oraya otur.
Diyorsun ki git yani. <laughs> Tamam.
Seni istemiyorum.
Şu an çok iyi alıyor. Böyle karanlık ya. Çok güzelsiniz hanımefendi.
Ay
<laughs> Arabalarında ezilmeyin lütfen.
sen sen.
Gidiyor musunuz? Hani size el sallayayım gidin. <laughs> Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.